Alnımdaki sivilce ile hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte rastgele lobilere gideceğiz ve birkaç adet soru soracağım. Yani her kişiye bir tane soru soracağım ve bu soruya doğru cevap verenlere yedi yüz yetmiş U C göndereceğim arkadaşlar. Bakalım yedi yüz yetmiş U C'nin kazananı kim olacak, hep birlikte izleyelim ve görelim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Bu arada altı yüz bin abone olduk. Çok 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 teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Nice yedi yüz binlere, nice sekiz yüz binlere, nice dokuz yüz binlere, nice bir milyonlar arkadaşlar. Takip etmeyen arkadaşlar varsa kanalıma abone olup beni takip ederlerse gerçekten çok mutlu olurum ve çok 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 sevinirim. Sizlerin desteği sayesinde buralardayım arkadaşlar. Öncelikle Allah'ın, sonra da size minnettarım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde lobi istekleri geliyor. Klasik lobi istekleri. Rastgele bir şekilde tıklayacağım ve sorumu soracağım arkadaşlar. Daha sonrasında soruyu da eğer doğru bir şekilde bilirse yedi yüz yetmiş U C göndereceğim. Bu arada kıyafet olarak böyle bir Noel Baba kıyafeti, böyle hediye dağıtan bir Noel Baba kıyafetim falan yok ki. Böyle bir şey ne olabilir mesela? Şu olabilir. Bu kıyafette bence bir şey dağıttığımı düşünmüyorum. Bu kıyafette bir şey dağıtıyor derler mi, demezler bence. E, o yüzden farklı bir şeyler yapalım. Komple şöyle mi giyinsek acaba ya? Şu çok tatlı oluyor. Koyun kafası değil de şu. Tamam. Ben bu şekilde tatlı tatlı lobilere gitmeye başlıyorum abi. Hadi bakalım başlayalım. Selamünaleyküm.
Ya
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
aleykümselam canlı iyi değil.
Kaos Doch diyor oğlum. Harbici Kaos Doch lan.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bizi de koy abi videoya diyor.
Ya tamam, koyuyorum zaten şu anda. Şu anda videodayım. Şu anki videomuzun amacı, ben size bir soru soruyorum.
Tamam.
beş saniye içerisinde cevap veriyorsunuz. Eğer cevabı verirseniz, yani bir kişiye soracağım bu arada. Cevabı doğru verirseniz yedi yüz yetmiş U C veriyorum, Royal Pass alıyorsunuz.
Tamam abi.
Tamam.
Kabul mü?
Tamam abi, sorular kolay olsun abi, matematik sorma.
Kabul.
Matematik, yani kendi kişisel sorular falan yani olacak. Yani çok şey yapmaya gerek yok. Kişisel sorular hani. Beni yakından tanıyanlar yedi yüz yetmiş U C'yi kazanıyor, öyle söyleyeyim. Tamam.
Abi biraz genel sor, ben ben pek tanımıyorum ya.
Ben de tanımıyorum, öyle dinleyeceğim.
Ya, o zaman beni en iyi tanıyan, yani siz arkadaşsınız zaten, o zaman beni en iyi tanıyan, bu daha iyi tanıyordur diyen birisini öne sürün o zaman.
Adem sen git oğlum.
Ben bana sor, ben tanıyorum, izliyorum çünkü.
Tamam, sana soruyorum o zaman. Bilirsen sana yedi yüz yetmiş U C gönderiyorum.
Tamam.
Tamam, soruyorum, bir saniye hemen. beş saniye içerisinde cevaplıyorsun.
Evet.
Benim şu anki güncel abone sayım.
beş yüz bin.
Yanlış. Yanlış cevap.
<laughs> Elen.
Biz şu anda altı yüz bin aboneyiz.
Vay be.
O zaman tamam, sana da soruyorum o zaman.
Abi bak, sen de bana sor abi, belki ben bilirim ya.
Sana da soruyorum o zaman. Ben hangi platformda yayın yapıyorum?
Nimo T V.
YouTube.
Ama sen değil, patrona sordum ben.
Yumo T V abi.
Ha.
<laughs> Ya ama beş saniye ama <laughs> sen şu anda kopya çektin. Saymıyorum ben bunu.
Biz biz üçümüz de sıkıntılıyız. Biraz daha kolay soru.
Birazcık daha mı kolay soru? Tamam. Benim gerçek adım ne?
Ya çok
Ne?
Süleyman.
kolay soruyorsun, bana zor soruyorsun ya.
Oğuzhan.
<laughs>
Oğuzhan oldu mu?
Süleyman mı abadın?
Evet oldu. Oldu. Bravo. Tebrik ederim bu arada seni.
Vallahi de.
Sana şu anda
Vallahi kopya çekti. Instagram'dan çekti. Selam ben Oğuzhan'dan.
e, yapacak bir şey yok. beş saniye içerisinde beş saniye içerisinde cevabını verdi. beş saniyede cevabını verdi. Ben ona yedi yüz yetmiş U C'yi şu anda gönderiyorum abi.
Vallahi biz kazanamadık ya. Tüh.
Hemen gönderiyorum.
Bip bip ne?
Şu anda gönderdim U C'yi.
Yani biz fakirik ya.
Kaç U C geldi? yedi yüz yetmiş altı olması lazım.
yedi yüz yetmiş U C geldi.
Tamam, yedi yüz yetmiş altı olması lazım.
Aynen yedi yüz yetmiş altı oldu.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayrını gör. Güzel günlerde kullan. Kullandıkça beni hatırla.
Bir şey soracağım. Ben seni arkadaş eklesem oluyor mu ya?
Abi hayrın abi bize de gönderecek ya.
Arkadaş olarak kimseyi eklemiyorum. Bunun da hatta videodayken de duyurusunu da yapayım. Arkadaşlar hani iki bin, üç bin, beş bin kişi zaten arkadaşlık eklemek olarak istiyor. Ama sınır üç yüz elli olduğu için mesela şu anda B P P eklersem eğer arkadaş olarak size eklemek için B P P arkadaşlıktan çıkartacağım mesela. Ondan sonra Y ekledi, Y sildi efendim muhabbeti olacak. Bunun olmaması için kimseyi eklemiyorum.
Anladım.
Yani çok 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 teşekkür ediyorum.
Tamamdır. Eyvallah başkan, sağ olasın. Bu etkinlikleri devamlı yapıyor musun?
Ya o kadar zengin değilim yani, bu bugünlük yani <laughs> bu kadar, o kadar dağıtmıyorum yani.
<laughs> Sana da şöyle bir şey yapalım bari.
Ne yapalım abi?
Şöyle bir şey yapalım.
Ayda araba da geldi. Teşekkür ediyorum arabada, <laughs> araba için de çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Evet, tekrardan rastgele bir odaya girişimizi yapıyoruz. Böyle R P'si bakın gördüğünüz gibi mesela ikinin R P'si yanıyor şu anda. Yani almış. R P'si yanmayanların odalarına girsek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Girdim. Selamünaleyküm. Teşekkürler odadan attığınız için. Eyvallah. Giremedim. Oğlum bu ne? Niye giremiyorum ben odalara? Yani bir saniye içerisinde bütün odaları tüketiyorlar. Ben anlamadım ki. Oraya da giremedim. Abi yeter gari da.
Five minutes later.
Selamünaleyküm.
Süleyman.
Oğlum. <laughs> Oğlum beni niye atıyorsunuz lan? Allah Allah. Karakterim çok mu tatlı diye mi atıyorsunuz? Yeni sezon Royal Pass'imi yüzlemiştim ben. Onun kıyafetlerini giyeyim. Belki atmazlar abi. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ve aleykümselam.
Kolay gelsin.
Oğlum Kaos. Oha Mikael Kaos.
Abi senin popülerliğin kaç böyle ya?
Oğlum tanımıyorsunuz mu? Kaos takımından Doge. Ananı satayım.
Merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi abi sen?
İyiyiz abi. Oğlum Kaos Doge.
Sana bir soru soracağım. Eğer doğru cevabı verirsen yedi yüz yetmiş U C'ye gönderiyorum. Sen de Royal Pass alıyorsun.
Oha.
Çok basit bir soru soracağım ve ama beş saniye sürem var. Tamam mı? beş saniye içerisinde bilemezsen yedi yüz yetmiş U C'yi kaybediyorsun.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam. Benim şu anki abone sayım.
üç yüz bin.
Ne alaka üç yüz bin ya? Sen ne zamandan beri beni izlemiyorsun?
Abi yani.
Ben söyleyeyim mi abi? Ben söyleyeyim mi?
Tamam.
bir milyon.
Miko sen söyle. Oha inşallah arkadaşlar abone olurlarsa inşallah bir milyon da. altı yüz bin. Yanlış cevaptı.
beş yüz bin
Miko'ya aslında soru sormadım. Alik maalesef kanka kaçırdın.
Tamam ee, abi sıkıntı yok. Seninle konuştuğum yeter.
Hangi silahı daha çok seviyorsun? En sevdiğim silah.
M dört yüz on altı.
Hayır. Hayır yanlış cevap. Keskin nişancı. Kar doksan sekizdi. Korona Eda.
Otoyur.
Ben bilemem ki.
Ki tanımıyor musun?
İki kere falan izlemişimdir. Kardeşim izliyordu.
Tamam kardeşin benim hakkımda soruyu bilirse, kardeşin uyumuyorsa eğer çağır. Soruyu bilirse sana göndereyim yedi yüz yetmiş U C'yi.
Tamam bir dakika.
Şu an yanında mı? Kaç yaşında kardeşin?
on ikiydim değil mi?
Evet.
Enes abi ismi.
Enes mi?
Aynen.
Evet.
Evet.
Tamam. Enes soruyu bilirse ablasına yedi yüz yetmiş U C yani bu sezon Royale Pass almış oluyor. Hazır mısın Enes?
Hayır abi sen bana al.
Tamam bak sorun değil. İkinize de o zaman tamam mı? Bak bu soru ikinize de. Adım ve soyadım.
Oha ya abi.
Ee, abi şey e, do, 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 Doğukan mıydı? Neydi?
Oha! Nereye Doğukan ya? Hadi bir on saniye daha veriyorum bak.
Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan.
Ben senin soyadını nereden bileyim?
E tamam tamam orası o konuda haklısın. O zaman sadece bir tane gönderiyorum. Eda'ya gönderiyorum o zaman. Eda ya da Eda karar versin.
Hayır ya.
Gönderiyorum.
Abi,
tamam, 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 gönderiyorum.
Videoda mıyız abi şu an?
Tamam gönderiyorum ben. Tamam video gönderiyorum gönderiyorum.
Yem-
Tamam size de gönderiyorum. Herkese gönderiyorum. E-pin olarak gönderiyorum. beş yüz yirmi bir. Rastgele bir tarih de geliyor.
Gönder abi.
Oha! Oha!
Hayırlı uğurlu olsun bir şimdi sana.
Kralsın abi kralsın.
Rica ederim ne demek.
Oha!
Alik sana da gönderiyorum.
Abi adamın dibisin abi.
Hayattaki tüm şansınızı buna kullandınız.
<laughs>
Kibine selamlar.
Abi senin kadar sevmediğim bir insan yok.
Eyvallah.
Allah belanı versin.
Yok. Allah belanı versin. Öyle denmez, öyle denmez.
Hayır, hayır. Abi.
Yemin et abi attığına.
Ya attı attı.
Ya bak oğlum işte yemin ettim ya.
Lan bak oğlum ya biz adam meşgul
Sakatla
Ee, Enes ben dolandırıcıyım atmadım kanka şaka yapıyorum.
videoda adam.
Ben, ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs> Allah'ım ya Rabbim yemin et attığına diyor ya. Yok yok şaka yapıyorum. <laughs> Neyse devam edelim kaldığımız yerden.
Daha geri almam.
Bir daha.
Aa Doge geldi.
Selamünaleyküm.
Lan gerçek Doge.
Selamünaleyküm.
Gerçekmiş lan.
Merhaba.
Aleykümselam abi yayında mısın?
Ne oldu lan?
Oha alın.
Sorduğum soruyu doğru cevaplamanız gerekiyor.
Tamam.
Üçünüze de tek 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 soru soracağım. Yakup senden başlıyorum. Sonra Bektaş, sonra Ceren şeklinde devam edeceğim. Tamam mı?
Tamam reis.
Şu anki YouTube'daki güncel abone sayım Yakup.
Ee, beş yüz elli bin olması lazım.
Yanlış cevap. Şey altı yüz bine yaklaştık. altı yüz bin olduk. beş yüz doksan sekiz bin.
Yaklaşmışım ama.
beş yüz doksan sekiz bin. Yakup maalesef. Oğlum bunu herkes ya niye yanlış cevap veriyor abi ya, çok basit. Dünyanın en basit sorusudur bu da ya. Devam ediyorum.
Aa.
Bektaş, beni ne kadar izliyorsun ona göre bir soru soracağım.
Ya şeyden Can abiden görüyorum öyle senin kanalı ziyaret ediyorum.
Tamam, o zaman sana soruyorum. Ben hangi telefonu kullanıyorum?
Aa, bu hayır.
iPhone X R.
Dur. Bektaş.
on bir Pro pardon.
Ne?
Hayır.
X R diyorum ben. X R diyorum.
X R mı? Yanlış cevap abi. iPhone on bir Pro Max.
Ben söyleyebilir miyim?
Hayır.
Ya ben söyleyecektim ya.
Sen şansını kaçırdın Yakup. Sen sen şansını kaçırdın Yakup.
Ya of. Ya yapma ya.
<laughs> Ceren, beni ne kadar tanıyorsun?
Ben seni izliyorum.
İzliyorsun. Tamam. beş saniye süren var. üç, iki, bir. Ben hangi platformda yayın yapıyorum?
Discord.
Kanka ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim bari.
Ne ne ne? Bir dakika, dur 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 dur. Ne?
Discord. Aa, YouTube'da da yayın yapıyorsun.
Söyleyeyim mi lütfen?
YouTube'da yayın yapıyorsun.
Hayır.
Tamam Yakup sen söyle.
Dur. Nimo T V.
Yakup söyle. Bravo. Yakup sana gönderiyorum.
Nimo T V.
Bu, yani bu odadan R P vermeden ayrılmak istemiyordum. Yakup'a vereceğim ya.
Eyvallah kardeşim,
<laughs>
Ya ama
sağ olasın.
Ya Ceren, Ceren ama yuh yani, o kadar da değil yani ya.
ben dedim yayın izlemedim.
Tamam, E P'in. Yakup gönderiyorum sana. beş yüz otuz gönderdim.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
yedi yüz yetmiş U C.
Kesene bereket. Teşekkür ederim kardeşim.
yedi yüz yetmiş U C hayırlı uğurlu olsun. E, teşekkür ediyorum.
Tamamdır.
Kendinize çok iyi bakın.
Tamam, çok
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Allah'a emanet, bay bay.
Sen de öyle.
Süper. Devam ediyoruz. Elimizde kaç tane dağıttık biz? beş tane dağıttık. Daha beş tane daha var. Bir... Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Level atlamışsın bu oyunda.
Ben mi level mi atlamışım?
Evet.
Ne leveli?
Reis bir günde yüz R P nasıl olunur?
Parayla.
Allah bana da verir inşallah bir gün o paradan.
Peki sana yedi yüz yetmiş U C'ye gönderip Royal Pass almak ister misin?
Teşekkür ederim ama ben o kadar da şey değilim ya.
Neydeyiz?
Teşekkür ederim. Senin canın sağ olsun. İstemiyorum.
Ya hayır ama ben, bu benim video konseptim ama.
Yok kanka sağ ol.
Vallahi içimden geldi ama.
Ne olduğunu anlamadım.
Ya ben böyle şeylere kanmak istemiyorum artık.
Neylere?
Kanmak istemiyorum bu olaya.
Kanmak istemiyor musun bu olaya?
İnanmak istemiyorum. İnanmak istemiyorum.
Ne diyor?
Ha böyle şey diyenler mi oldu sürekli? Sana U C göndereceğim deyip göndermediler mi?
Yok ilk...
Ya da hayatta falan mı kandırıldın?
Ya öyle bir şey olmadı da şimdi hiç de inandırıcı gelmiyor bana buradan biri yedi yüz U C bana gönderecek hikaye gibi geliyor.
Ha. Peki şu anda kaç U C'm var?
otuz
Şu anda kaç U C'm var?
sekiz yüz. Allah Allah.
<laughs> Yani
Sen nasıl bir kralsın lan?
<laughs> hayır yani aslında videomun konsepti benim hakkımda beni tanıyanlara soru sorup doğru cevabı verenlere gönderiyordum ama içimden geldi ya bir anda sana.
Ben seni ben seni tanımıyorum ama.
YouTube'da ben bu kill rekoru kırmadım mı?
Evet, kırk beş kill weekend'i de almıştım. Evet doğru.
Allah Allah. Ben izlemedim vallahi.
Zaten zaten YouTube'a Kaos Doch yazarsan da çıkar, Doch yazarsan da çıkar zaten.
Kanka Ersin Yekin izliyor
Yazacağım lan, yemin ediyorum sana.
Ben
ya.
İlk, şu an bir şey diyeyim mi? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum, çok heyecanlandım.
Heh. <laughs> Yok. Tamam. O zaman Tuna sana soru sorsam bilirsen sana da göndereyim.
Kanka yok ya, Allah razı olsun, eyvallah.
Belki bilirsin, geri zekalı.
Ama, be, ama belki bilirsin, şansını dene. Dünyanın en kolay sorusunu soruyorum sana. Hazır mısın? beş saniye ya.
Hazırım.
Benim en çok sevdiğim silah.
Senin en çok sevdiğin silah. Kanka M dört yüz on altı olur. M on A K M veya.
Çok basit bir soruydu. Niye? Çünkü elimde şu anda Kar doksan sekiz tutuyorum bak.
Kanka ama
Bu bakmıyor ki. Ek- ekrana bakmıyor ki şu an.
Aa, ama beni bağlamaz yani. Yapabileceğim bir şey yok burada. Videonun
Ha.
Tamam, başka bir soru sor.
konsepti bu. Aa, geçti. Nur'a sorabilirim buradan sonra.
Sen, sen de
Geçti.
Kanka bir selam gönderebilir miyim ben?
peki yayı <laughs>
Selam. Buradan Artvin'e selam olsun.
Buradan Artvin'e de çok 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 selamlar. Bizden de çok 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 selamlar olsun.
Aleykümselam. Bak
O zaman Rize'ye de gönder.
Rize'ye de buradan çok selamlar. Nur sen nerelisin?
Rizeliyiz.
Rize. O da, o da Rize.
Nur'la ben Rizeliyiz.
Rize'ye de buradan çok, iki tane Rize'ye de çok selamlar olsun. Ne alaka? O zaman ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah
Soru sormadın ama.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Bak seni izleyeceğim.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Görüşürüz. Oğlum ben bayağı eğleniyorum bu arada ya. Ama bir dakika. Bizde elimizde bayağı R P kaldı. Bunları da kendimiz kullanalım. Video bayağı uzadı çünkü. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum öncelikle. Video bayağı uzadı çünkü şu an bu video kaç dakika olur bilmiyorum ama bende şu an otuz sekiz dakika yazıyor video. Şey otuz altı dakika yazıyor bende video. İşte bunun editlenmesi vesaire vesaire derken bu video iyice kısaltılır zaten. Ama video başlı başına uzun gibi duruyor. Hatta tamam, bir kişiye daha verelim ya, dur. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam baba. Rastgele takımlara girme mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şu an hayır, rastgele takımına girme yapmıyorum. Ee, şu anda kontrol ettim Alican. Senin yedi yüz yetmiş U C kazanmanı istiyorum ve sana bir soru soracağım. Eğer bilirsen yedi yüz yetmiş U C gönderirim, sen de Royal Pass alırsın. Okey?
Amcaoğlu ben de sana bir şey söyleyebilir miyim?
Vallahi bak.
Efendim Emre.
Sizin muhabbetinizi mi dinleyeyim ben?
Ana attı lan. Oğlum çocuğun rızkı gitti lan. O çocuğa da soracaktım. Emre'ye de soracaktım. Kazansaydı yedi yüz yetmiş U C'ydi. Ya birazcık aceleci davranınca belki elden de şans kayıyor abi, yapacak bir şey yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaos Gerçek mi?
Efendim. Gerçek.
Yemin et.
Valla.
Şey bana R P alır mısın acaba?
Sana R P alır mıyım acaba?
Çünkü evet yani ayıp olmasın.
Nasıl ayıp olmasın ya?
Abi herkes kimse almadı beni.
Açık açık söylüyor işte, bana R P alır mısın diyor.
Ne, bir daha söyle, bir daha söyle.
Bana R P alır mısın?
Sana R P alır mıyım? Alırım ama sana bir soru sorayım. Eğer bilirsen alayım.
Tamam. Tamam abi.
Beni çok beni çok yakından takip ediyor musun?
Evet.
Tamam. beş saniye süren var. Adım ve soyadım.
Tamam.
Ha, cevapla lan hadi, sor sor cevapla. Hadi.
Abi soyadını bilmiyorum.
İlk iki adım.
İlk iki adın mı?
E, iki tane adım var.
Abi bir tane adını biliyorum ben senin.
Tamam, son bir soru soruyorum bak. Yuvarlama serbest.
Tamam.
beş yuvarlama serbest, beş saniyem var. YouTube'daki abone sayım.
beş yüzlerde miydi? Vallahi hiç bakmadım abi.
Aa, neyse tamam. Tamam tamam.
Sen de mi? Yani bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Sen de mi TikTok çekin?
Ha.
YouTuber abi.
TikTokçu yok, ben TikTokçu değilim. Ben YouTube'cuyum ama sana da içimden geldi. Royal Pass hediye ettim. Soulfy sana da hediye ediyorum ya. Sana da içimden geldi.
Abi. Abi çok teşekkür ederim.
Sen ciddi olamazsın ya.
İçimden geldi. Bu arada evet ciddiyim.
Ciddi misin abi?
Bu arada bu arada beni takip ederseniz çok mutlu olurum.
Ciddi misin? Adam ya.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Elimizde
Abi
İşte var ya üf, bizim bir şey diyeceğim. Bizim evde beş tane telefon var. Hepsinden olacağım.
<laughs> gelmiş olması lazım.
abi benim mezar geldi şu an bana.
Aynen yanlış yazdım. Çaktırma abi. Çaktırma, yanlış yazdım.
<laughs> Aa, bir daha mı göndersem acaba?
Teşekkür ederim.
Aa gönderdin mi?
Evet.
Oha gönderdin.
Yani bu işlem bu kadar hızlı, anladın mı?
Abi.
Şak şak şak. Bizde beklemek yok. Hızlı. Çat çat çat.
Kadir gel gel. Kaos'ta. Bak bize yedi yüz yetmiş U C attı. Aha.
Bana da astı, bana da astı.
Aa, bu da <laughs> bana da
Tamam versin, o da ona da atacağım. Söyle I D'sini söyle.
Abi
Kur'an çarpsın de.
Valla.
Oğlum sus lan, adam YouTuber. Yemin mi ettireceğim? Vallahi yedi yüz yetmiş U C gönderdi lan. Aha.
Profili gitsin.
Lan aha, yedi yüz yetmiş U C.
Evet.
Abi geldi.
Geldi mi? Sen misin?
abi ben sana
Aynen bu.
Hazır mısın? Kral Türk. Kral Türk sana sana göndereceğime inanmıyorsun değil mi şu anda?
Sana diyor hazır mısın diyor. İnanmıyor. Hiçbir şey inanmıyor.
Tamam, zaten göndermeyecektim. Tamam hadi Kral Türk gönderdim gönderdim sana yedi yüz yetmiş U C'yi.
Sana göndermedi ağla.
Ben kaç.
abi her şey için çok teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
Abi ben de teşekkür ediyorum. Hakkını helal et.
Rica ederim. Rica ederim. Ben ben kaçıyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben kaçtım, Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abim.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Aslında hani soru cevap mantığıyla ilerleyecekti bu video. Vicdanım el vermedi. Tanıyanlara da bir incelik yapmak istedim. Tanımayanlara da bir incelik yapmak istedim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Geriye kalan bir U C'm vardı. O U C'yi de size videonun sonunda vereyim arkadaşlar. Videonun kodunu ekrana şu anda ekliyorum. Bir saniyenizi rica edeceğim. Kod bu. Kodumuz bu. Bu kodu alan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. İçerisinde yedi yüz yetmiş U C var arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Öpüyorum.